Artık ben bir de neyi sevmiyorum biliyor musunuz? Eski usul hani anneannelerden, babaannelerden gördüğümüz şekilde esnaftan alışveriş yaparken üç kuruşun hesabını yapıp adamla pazarlık yapmayı sevmiyorum abiciğim. Lan hangi devirdesiniz? Bu zamanda tüketeceğiniz piyasadaki ucuz malları alırken elli liranın yüz liranın mı hesabını hala yapıyorsunuz? Bundan nefret ediyorum kardeşim. Yani biraz bir bırakın kendinizi, biraz bir rahat olun. Kardeşim yani diyelim bir hamburger alıyorsun, onu üç yüz elli lira yerine anlaşırsan, özel bir hamburgerciyse üç yüze yediğinde o elli lirayı ne yapacaksın kardeşim? Kıçına mı sokacaksın? Yaşadığın kokuşmuş hayatın neresine sokuşturacaksın da sana yarayacak? Ya da o kalan elli lirayla Avrupa seyahatine mi gitmeyi planlıyorsun? Bırakın böyle ucuz insan ayaklarını artık be kardeşim. Vallahi yani belli bir seviyeye kadar ki ürünleri alırken artık yani ben ne kadar bir hamburger bile demiyorum bazen ya, çoğu zaman. Bu dürüm ne kadar bile demiyorum. Kardeşim sen onu beğendin mi? Beğendin. Baktım beğendin. E adam da sana iki katı kazık atacak değil ya. Ne soruyorsun kardeşim? Paran yoksa dürümcüye gitme, esnafa gitme, hiçbir şey alma. İğrenç ya yani beş kuruşun hesabını yapan bu kokuşmuş zihniyetten nefret ediyorum be. Hangi çağdayız be? Biz yükseliyoruz kardeşim. Sen ne bok yiyorsun hala ha? Hala sen stratosfer altı yaşam biçiminle neyin peşindesin ha? Yürü git be.